K var bir tane.
Spike down A.
Kanka B'de bekleyin ya. Gerçekten B'de bekleyin. Ne aptalsınız ya. Of çok sıkıldım siz. İki köylüden çok sıkıldım ya.
Last player standing.
Entry almış lurk oynuyor. Ne aptal bir adamsın sen ya.
One enemy remaining.
Three out of five. Goes there.
B var.
Cage trigger. Cage trigger. You're probably three.
Benim sağda.
Enemy remaining.
Bir dakika.
Ultimate ready.
Bir dakika. Yok. Yok. Sağda.
Hı?
Here.
Lamba var.
Where is everyone hiding?
Gireceksen gir oğlum. Tamam.
Last player standing. One enemy remaining.
Ha?
Oh.
Şüphesiz.
Kanka oyunlarımı görsen var ya çıldırırsın.